Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir kuş sahiplendirme yapmıyordum. Bir çift kuşum sahiplendirmede. İlgilenen arkadaşlar irtibata geçebilirler. Kuşlar üst düzey. Bir çift yavru sahiplendireceğim zaten. Kuşların annesi Paris beyaz. Babası mavi. Blue Shark diye bir kuşum var. O. Annesi babası da kaliteli. Babası 3 takla, böyle takla arası açık oynayan bir kuştu. Kapatma falan tabanlı bir kuş. Annesi Paris ekeliğinde bile 10 takla 15 taklaya kadar dönen bir kuş. Sert, şamatalı. Bu kuşlar annesinden de babasından da daha üstün kalitede arkadaşlar. Daha iyiler, öyle söyleyeyim. Manevra kabiliyetleri var. Özellikle çatıda besleyen dostlar varsa, zorlu yerlerde besleyen dostlar inanılmaz kaçırmasınlar. Çünkü bu kalite bir kuşu bulamazlar. Tüy yapısı inanılmaz. Kuşların hiçbir eksiği yok arkadaşlar. Yani atış, taban takla, bol takla ne istiyorsanız var. Sadece bekleyeceksiniz. Aralarında ne hangisi iyiyse onu seçip keyfinize göre uçuracaksınız, oynatacaksınız. Atıyorum 10 tane yavru alsanız 5 tanesi, inanın bana en az diyorum, 5 tanesi çok üst düzey çıkar. Yani 5 tanesi belki istediğiniz gibi olmaz ama 5 tanesi çok üst düzey çıkar. Kanat yapıları, tüy yapıları, yer hakimiyetleri inanılmaz güzel kuşlar. Annesi de burada yatıyor zaten. Paris'te gösterelim. Baba neredesin? Baba burada. Baba mavi zaten. Muhteşem bir kuş. Üst yuva ablalarını, kardeşlerini uçurdum. Hatta bugün videolarda paylaştım. Bir tane maviyle beyaz uçuruyorum yavru. Üst yuva kardeşleri. İnanılmaz, onlar da harikalar. Ve onları ben kendim uçuruyorum. Kendim oynatacağım. Bunlar şu anda yeme düştüler. Kendi yemlerini, sularını yiyip içebiliyorlar. Daha ufaklar ama yani haftaya falan teslim ederim. Şöyle yakından da göstereyim size. Görün. Daha kanatları falan gelmedi. Cikcikler. Muhteşem kuşlar arkadaşlar. Alan hayrını görsün. Fiyat 30.000 TL. Takım fiyatı 30.000 TL arkadaşlar. Pazarlık falan bir şey yok yani. Öyle saçma sapan şeyleri aramayın. Kuşlar ömürlük kuşlar arkadaşlar. Ömür boyu alıp besleyeceğiniz kuşlar. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun.